Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımın üstü başında olan bilgi, hep bilim ve teknolojiden teknolojiyle ilgili bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bu sefer dört konumuz var. Bir, bir şey, he, bir, bir arkadaşlar sanal gerçeklik, iki arttırılmış gerçeklik, üç lidar teknolojisi ve dört arkadaşlar dört ise he, he, üç de sinemalar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak ilk olarak sanal gerçeklik ilk gözlükleri ilk olarak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında böyle büyük kablolu ve büyük ve korkutucu bir görünüm olduğu için çok şey olmadı, tercih edilmedi ama sonra şey ağırlıklarından kurtuldular. Şey ağırlıklarından kurtuldular. Ve sonra da iplerinden kurtularak Oculus Quest oldu arkadaşlar. Oculus Quest'te Barış Özcan bir videosunda tanıtımını yapmıştı arkadaşlar. Orada bilgisayar ekranı vardı da oraya bakmıyorum. Heh. Artırılmış gerçeklik ise he, arkadaşlar o o ise kendi dünyanızı ay sanal gerçeklikte ise başkalarının tasarladığı dünyayı şöyle kasklar takarak hak, hak şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Har, har, har ve ve şey so ve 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 artırılmış gerçeklikte ise siz kendi dünyanızı tasarlayıp orada oynayabiliyorsunuz. Hem bilgisayardan hem göz, sanal gerçeklik gözlüklerinden hem de iPad Pro'dan, yeni Apple'ın tableti. He, he arkadaşlar, bir de arttırılmış gerçeklik gözlüklerinden bahsedeceksek iki bin on üç yılında ha, ya da iki bin on üç yılında Google'ın yürü be koçum deyip hep şey Google Google Glass Google Glass'ı geliştirdi. O sonra sonra dört yıl sonra şey dört yıl sonra şey çıktı. Microsoft HoloLens HoloLens Sonra HoloLens'in ikisi çıktı. <laughs> Yani esprisini de yapalım dedim. Yani komik değil bence. Ben gene de yaptım arkadaşlar. Sonra ise Sonra ise arkadaşlar Lidar, Lidar'a, Lidar'dan bahsedeceksek kendisi lazer ışınlarıyla bir şey oluşturabilme. Ek, es sanatı, sanatı demeyelim de öyle bir şeydir arkadaşlar. Anam, anam, orada üç ağaç düştü sanırım. Kağıttan bahsediyorum da. Doğayı koruyalım arkadaşlar lütfen. Heh, evet arkadaşlar. Lidar, Lidar'da ise o şey lazerleri gönderip geri getirip bir görüntü oluşturabiliyorsunuz. üç D filmler ise ilk olarak bin sekiz yüz doksan yılında patente alınmıştır. Bir Amerikalı tarafından. Mila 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 Mila. Ya. Gel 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 gel.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu da benim kardeşim. Videoyu böldük.
Merhaba.
Videoyu, videoyu biraz böldük. Tamam Mila. <laughs> Mila ile beraber anlatacağız videoyu. İşte arkadaşlar alınmıştır ama çok masraflı ve e, çok şey ve çok e, çok çok şey olduğu için arkadaşlar paralı olduğu için tercih edilmemiştir. Sonra bin dokuz yüzlerde e, gözlükle e, şey yapıyor, yapıyorlar mavi ve kırmızı şeyle, o tutuyor. Sonra günümüze kadar geliyor arkadaşlar bu teknolojiler. Her video bitmiştir. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.